Shiba Protokol'ün ve Pocoin'in zengin edecek ön satışına nasıl katılırsınız? Kısa çapta bunu göstereceğim. Özellikle TikTok'tan gelen arkadaşlar için bu videoyu hızlı bir şekilde yapma gereği duydum. Ondan sonra Shiba Protokol'ün azıcık sizlere geleceğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, Shiba Protokol'ün ön satışına katılmak için videonun açıklamalar kısmındaki ön satış linkine tıklayın. Karşınıza böyle bir sayfa gelecek. Cep telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. İster şu sağ üst köşede Buy CPO, isterseniz şuradaki turuncu buton var ya, Buy CPO. Buna basın, fark etmiyor. Buradan bakın Presale adres. Bakın Presale diyorum. Şuradaki adresi CTRL-C yapıp kopyalayın. Bilgisayardan için söylüyorum. Telefondan almak isteyenler de bu adresin üstüne basılı tutsun, kopyalasın. Daha sonra MetaMask veya Trust Wallet'a geliyoruz. Biliyorsunuz MetaMask veya Trust Wallet'tan alınabiliyor. Şu an hiçbir borsada yok. LBank borsasında listeleme yapacak. Hemen arkasından ya Huobi ya da Gate.io'da listeleme yapacak. Bakın MetaMask cüzdanına giriş yaptım. MetaMask cüzdanı nasıl BNB atılır bunu da göstereceğim size. Şurada gönder butonu var. Buraya basıyorsunuz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Mesela 10 BNB, işte 5 BNB ya da 0.080 BNB hiç fark etmiyor. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Sonraki diyorsunuz. Tabi bende yeterli BNB olmadığı için alamıyorum. Size onaylı butonu aktif olacak. Onaylı dedikten sonra tokeniniz anında hesabınıza gelecek. Tokeni içe aktarma videosunu da göstereceğim size. Gelin sizlere şimdi ikinci alım yöntemini göstereyim. Şuradaki bakın şuradaki boş alana diyelim 10 BNB ne kadar yapıyormuş? 105.260 CPO yapıyor. İsterseniz 5 BNB fark etmiyor. İsterseniz 1 BNB. Wallet Connection diyorsunuz. Cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanınızı bağlamanızı isteyecek. Bağladıktan sonra kolay bir şekilde ön satışa katılabiliyorsunuz. Token kontrat adresine göndermeyin. Token kontrat adresi tokeni eklemeniz gereken, yani cüzdan eklemeniz gereken adrestir. Sınırlı sayıda 250 milyon arzına sahip. Bu Shiba protokolün çok güzel yükseliş yapacağının anlamıdır. Neden? Çünkü sınırlı sayıda arıza sahip. 1 BNB ile 10.526 CPO yapıyor. 1 CPO 0.020 cent QR koduyla da işlem yapabilirsiniz. Yani MetaMask veya Trust Wallet QR kodu okutucu bölümünden buradaki QR kodunu okutarak da ön satışa katılabilirsiniz. Referans geliri de kazanabilirsiniz. Bunların hepsini göstereceğim sizlere. Referans linki nasıl oluşturuluyor göstereceğim. Daha doğrusu videoyu göstereceğim. Bu videoyu çok fazla uzun tutmadan sizin canınızı sıkmamak için kısa tutuyorum. Gelelim Pocoin'in ön satışına. Arkadaşlar yine videonun açıklamalar kısmında Pocoin'in de ön satış linki var. Arkadaşlar Pocoin biliyorsunuz yeni nesil internet teknolojisini kullanıyor. Aynı zamanda yeni nesil yapay zeka teknolojisini kullanacak. Aynı zamanda SwapDex borsasını da çıkartacak. Biliyorsunuz Shiba Protokol'ün SwapDex borsası da var. Bunun tanıtım lansmanını yaptı. Şu anda aktif değil.
Listelemeye bir hafta kala borsası aktif hale gelecek. Bakın Pocoin de aynı şekilde almak isteyenler bakın şurada Start Now diyor, görüyor musunuz sol alt taraf. Sağ üst taraftaki Buy Pocoin butonunu görüyor musunuz? Sağ üst tarafta Buy Pocoin butonuna basıyoruz. Ön satışa katılabileceğimiz adres geliyor. Aynı şekilde Presale adresini buradan kopyalıyorsunuz. Az önce gösterdiğim gibi MetaMask'ta nasıl gösterdiysem aynı şekilde alım yapabilirsiniz. İkinci bir alım yöntemi olan da buradan da alım işlemi yapabilirsiniz. 1 BNB, 2 BNB, 3 BNB fark etmiyor. Bak ne kadar Pocoin yapıyor. Hepsi burada gösteriyor. Arkadaşlar ben bu videoda ne söylesem boş. Shiba Protocol ve Pocoin listelemeleri yaptığı zaman gerçekten benim bu videolarda ne söylemek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Mega Boğa gelmek üzere. Mega Boğa'da listeleme yapacak Shiba Protocol. Arkadaşlar bütün samimi duygularımla söylüyorum. Shiba Protocol'ün teknolojisi şu anda kripto para piyasasında çoğu altcoin'lerde yok. Emin olun yok. Bakın ChatCPT teknolojisine sahip. Buradan yapay zekaya istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Hepsini eksiksiz bir şekilde cevaplıyor. Oyun oynayarak da Shiba Protocol kazanabilirsiniz. Geçmiş videolarda sizlere bunu gösterdim. Tekrar gösterebilirim ileriki videolarda. Ekosistemi nelere dayanıyor, altyapısında neler var, neler vaat ediyor, hepsini burada gösteriyor. Ben bu videoda inanın ki boş konuşuyorum. Shiba Protocol listeleme yapıp cebimize güzel para girdiği zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Aynı şekilde Pocoin için de geçerli bu. Ben BNB almayı bilmiyorum. MetaMask veya Trust Wallet cüzdanı açmayı bilmiyorum. Token'i içe aktarmayı bilmiyorum diyorsanız YouTube kanalımızın ana sayfasında başa tutturulmuş bir tane video var. Bakın MetaMask ve Trust Wallet kurup nasıl Shiba Protocol alınır. Bu videoyu izlerseniz, bu video 22 dakika. Sıkılmadan izlerseniz aklınızda tek bir soru işareti kalmayacak. Benden söylemesi Shiba Protocol müthiş ötesi para kazandıracak. Ta ki bana inanmayanlar zamanında SafeMoon, ApeCoin, Dogecoin, Aptos, Bonk Inu bunun videolarını yaptığım zaman hiç kimse bana inanmamıştı. Bu inanmayanlar şu anda bu piyasada yok. Tekrar ediyorum. Shiba Protocol gerçekten güzel kazandıracak. Çünkü adamlar çalışıyor. Altyapı çok sağlam. Teknolojileri süper ötesi. Benden söylemesi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.